Heyecan bir oyun yapmışlar. Ama sağda Konami'nin gerizekalı Glee Karaoke Revolution oyununu görelim. Şöyle biraz kaldırsa insanların kafasını açtıralım.
Kolum omzum.
Sinan gördüğünüz gibi çok esnek bir insan.
Hayır, şey bağlı.
Burada Ninja Gaiden'ın kızları da çok tatlı. Oyunun kendisi de güzel. Gördüğünüz gibi insanlar sıra olmuşlar resim çekmek için. Kızları çeksene. Kaçırdın, çok güzel dans ediyorlardı. Burası da standı Ninja Gaiden'ın. Şimdi üzerimize atlarlar oyunu çekiyoruz diye çok girmeyelim o yüzden. Tamam mısın Sinan? Bir toparlandık. Tamam. Biz buradan dümdüz Konami'ye doğru girelim. Tamam, kablo kısalır, merak etme. İnsanları dolamayalım yeter. Evet. Konami'ye girdiğimizde Konami'nin en önemli oyunu hangisi? Konami'nin can damarı, en banko oyunu. Elbette ki Pro Evolution Soccer iki bin on iki. Çok çok hızlı dönme. Milletin beyni bulanıyor, sonra bana laf ediyorlar. Ama diğer bir enteresan oyun Never Dead. Bu böyle kafayı kırdınız, gözü kırdınız, kolun bacağın koptu, sonra geri geri toplandığı hiç ölmeyen bir adamla ilgili enteresan bir oyun. Diğer bir önemli oyunumuz Silent Hill Downpour. Sinancım, iyi misin? Duralım mı biraz?
Şu alet durmuyor kulağımda.
Tamam. Sinan kulaklığı düşmüş. Onu tamir ettik. Silent Hill Downpour. Gördüğünüz gibi gayet enteresan oyunlar var. Tabii e, unutmamak lazım. E, yeniden yapılan H D Edition e, Metal Gear'lerimiz var. Burada Peace Walker'ı görüyorsunuz. Ayrıca Snake Eater üç D var. üç D S için yapılan. Okey. Gördüğünüz gibi ekrana çekmeyin lütfen diye geldiler hemen. Ekranınızı çekmiyoruz. Oyununuza hasta değiliz, tamam mı? Biz kendimizi çekiyoruz. Kendimizi seviyoruz biz. Evet, gördüğünüz gibi sağ dol dolan dolan bitmiyor. Aa, Duke. Türkiye'ye geldik. Hemen arkamızda Duke var. İnsanlar dizilmişler, bekliyorlar. Burada ayrıca insanlar Duke'un tahtında fotoğraf da çektiriyorlar. Kimse oturmuyor. Ben oturayım bari.
Fountain, like kind of east, like mid Hollywood, but now I'm in Los Feliz.
Ah. Kızlar sohbete dalmış vaziyetteler tabii. Beni dinlemiyorlar. Hello.
Evet, biraz yorulmuştum aslında, iyi oldu. Thank you. Bir nefes aldık. iki K standı da bu sene gayet bomba. İyi oyun ne var derseniz Duke Nukem Forever değil. Duke Nukem patlayacak, ben söyleyeyim size. Ama Darkness iki var. Nasıl Darkness iki? İyi mi kötü mü? Ortalama. Eh, eh idare eder diyor Sinan. Onu Sinan gördü. Ee, onun dışında BioShock Infinite'i izledik. Ya Sinan böyle böyle yapıyor. BioShock Infinite çok güzeldi. X COM'u izledik. Sinan Best of Show diye bağırıyor Infinite için. X COM'u da çok sevdi Sinan da, ben geçen sene Gamescom'da izledim. O kadar matah bir oyun olmayacak. Tamam, şimdi tartışmaya girmeyelim. Girmeyelim, olmayacak. Çirkin işte, çirkin çirkin. Mikrofon bende, çirkin dedim, bitti. Dönelim. Ha. Burası bitmiş. O zaman ters döneceğiz. Tamam, artık sonuna geliyoruz. Dayan Sinancım. Siz de dayanın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi E üçü geze geze bitiremedik. Şimdi biraz daha ilerlersek yine iki K gibi çok sevdiğimiz diğer bir firmaya geleceğiz. Dikkat! Takılmayınız. O firmada T H Q. Burada, burası, burası. T H Q burası. T H Q'de önce Tim Schafer oyunları var girişte. Sevimli Kinect oyunları. Tim Schafer hep buralardaydı. Milletle sohbet ediyordu. Bizimle de sohbet etti. Ama görüyorum ki gitmiş. Ama oyunları yapan diğer arkadaş kalmış. Bu sene T H Q'nun asıl güzel oyunu tabii Batman Arkham City. Ama yaptıkları tek Batman oyunu bu değil. Onun dışında Gotham City Imposters Gotham City Imposters isminde bir oyunları daha var. Yine Gotham City'de geçen.
Hi there, how are you doing today?
Fine, how are you?
Oh my goodness, I am just wonderful. I'm here at Gotham City Imposters, a brand new game for Warner Brothers coming out next year, download only. It's gonna be so much fun. Are you gonna check it out?
Uh, we already checked it out.
You've already checked it out?
Yeah.
Well, it's awesome, isn't it, huh? <laughs>
Uh, yeah, I guess so.
You do, do you like bats or jokers better?
Uh,
Bats or jokers like me? Jokers. <laughs>
bats, bats.
Oh, how dare you, sir. Get away from here.
<laughs> Evet.
Check out the game. Gotham City Imposters.
Batman'ciyiz diye kovulduk oradan. Gelelim burada devam edersek Mortal Kombat çok güzel arcade makineler yapmışlar. Şu makineleri göster. Memlekette olsa